Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü tarafından yapılan şok asayiş ve trafik uygulamasında 19 araç sürücüsüne 141 bin 241 lira idari para cezası kesildi.
Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü tarafından gerçekleştirilen kapsamlı şok asayiş ve trafik uygulamasında önemli sonuçlar elde edildi. Kent genelindeki birçok noktada düzenlenen operasyonlarda genel güvenlik, asayiş ve trafik kurallarına uymayan araç sürücülerine yönelik etkili tedbirler alındı. Toplamda 575 kişinin GBT sorgulamasının yapıldığı operasyonda 145 araç detaylı bir şekilde kontrol edildi. Bu kontroller sırasında muayenesiz, sigortasız ve alkollü araç kullanan 19 sürücü tespit edildi ve bu sürücülere toplamda 29.801 lira idari para cezası uygulandı. Ayrıca trafik kurallarına uymayan 3 araç da trafikten men edildi.